Gel canım. Geldim canım. Selam.
Selam.
Merhaba.
Ya sen niye, sen niye bize karışıyorsun? Kendi işin yok mu?
Size merhaba demek istedim. Gel.
Gel gidelim. Bu, bu aşkım değil. Bu da sevgilim de. Hadi gel canım. Aşk canım gidelim.
Gel kafe. Gel canım, kahvaltıya gidelim. Ay, ay canım gel.
Hadi gel bebeğim gidelim.
Ay canım gel. Merhaba pembeli ikizler.
Sensin o kahverengi ikizler.
Çok şaşırdım sanki. Gel.
Ha, ben de çok şaşırdım sanki her seferinde aynı şeyi diyorsun.
Merhaba demeye çalışıyoruz sadece. Arkadaş olmaya çalışıyoruz.
Zaten arkadaşız. Gıcık şey.
Ama sen arkadaş gibi davranmıyorsun. Gıcık.
Sensin o. Gıcık ya. Ay hadi aş. Hadi canım sen yat.
Canım gel. Ay canım geldim. Hadi gel canım. Şöyle geçelim.
Ay kendini beğenmişler.
Sensin o kendini beğenmiş. Gel canım.
Ha, ben kendimi beğenmiş olsam senin gibi yapardım. Merhaba Zeytun.
Merhaba kanka.
Merhaba kanka, nasılsın?
Vallahi bunlar yüzünden görüşemiyoruz. Nasılsın, iyi misin? Po- Fortnite oynayak mı?
Ee, e, e, sen gir, e, ben de gireceğim.
Tamam birazdan gireriz kanka.
Tamam gireriz kanka.
Tamam çocuk arkadaşımı bırakayım gireriz. Bay bay.
Tamam hadi bye.
Bir şey
Görüşmeni istemiyorum. Onunla bir daha görüşmeni istemiyorum. E, tatlım tamam sen ne dersen o. İyi peki tatlım. Hmm, dudandırılmış bu. Hmm, yapamadım.
Kanka. Ben sana ne demiştim?
Ya
Bundan görüşme dememiş miydim?
aynen ben de sana demiştim. Kızlar bak siz fazla oluyorsunuz. Artık bak biz sizden bıktık.
Ay biz de sizden çok meraklıydık zaten.
Biz ikimizi seviyoruz. Siz tartışırsanız tartışın. Ve dediklerinizi de yapmayacağız.
Kanka yalnız biraz kızlar haklı gibi. Başka zamanlar görüşebiliriz aslında ya.
Farklı, farklı zamanlarda görüşebiliriz. Ama bunlar hiç izin vermiyor ki, doğru.
Aynen kanka aynen. Çocuklar biz sizi bırakacağız galiba değil mi?
Evet, böyle yapmaya devam ederseniz bırakabiliriz.
Ama siz böyle yapmazsanız hala sevgili kayabilir.
İyi. İyi, tamam.
Tamam biz de ayrılırız o zaman. Sizden ne çek bekliyorduk ki zaten değil mi?
Evet.
Hadi gel arkadaşım.
Hadi gel arkadaşım. Ha, yarın boşanma şeyini açıyoruz.
Bunlar... Ben de sana boşanma şeyi açıyorum ve asla seni affetmeyeceğim herhalde.
Ben de seni gıcık.
Biraz biz... Kanka birazcık biz fazla olmadık mı ya?
Farkında mısın? Aslında olduk kanka.
Gel neyse P U B G oynamaya gidelim biz.
Evet. Aa, biz birdenbire iyi, iyi, iyi davranmaya başladık birbirimize.
Evet ya bence onlardan fazla görüşmeyelim. Ben de boşanma davası açtım zaten.
Aynen.
Yani büyük ihtimal...
Hem P U B G'den başka bir şey düşünmüyorlar ki.
Evet onların aklı fikri P U B G geldi.
P U B G Mobile mıdır? P U B G Boş muydur?
Parça parça parça.
Pıdı pıdı pıdı. Hadi gel kanka sahile gidelim.
Aynen bunlar bizim umurumuzda bile olmasın. Gel güneşlenelim şurada. Ben mayo bikinimi giyip geliyorum.
Ben de.
Dur kanka bir plan yapalım gel.
Bak bence e, sahilde de denize gidelim. Sonra mayomuzu giyelim. Sonra da yatak falan alırız. Orada otururuz.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
De, de kanka.
Bence biz bikinilerimizi giyelim. Onlara hava atalım ne dersin?
Evet. Sonra da yas- yatak falan getiririz kanka.
Ondan sonra bize bakarlar böyle kalp gözden değil mi?
Evet.
Hadi gel ben bugün kabine gidiyorum.
Evet.
Ben giyindim kanka. Hadi gel biraz denize girelim.
Ben de giyindim. Ben de giyindim kanka. Bak koltuk, senin için koltuk da aldım.
Kanka rahatız rahat. Onlar gidince çok rahat oldum be.
Ay kanka bana biz ayda bir temizlik yapmaktan iyidir yani.
Evet ya evlenmek ne biçim şeymiş böyle sevgili olmak değil mi?
Evet ben biraz uzanacağım, hava atacağım onlara.
Hayret bir şey.
Bak bize hava. <gasps> Şunların güzelliklerine bak. Bak bak bir de bize hava atıyorlar.
Bence hiç hava atmıyorlar. Muhteşem. Benim ağzım açık kaldı ya.
Hı. Al bu da atmış. Bence de bence de hava, hava atıyorlar.
Bence hiç hava atmıyorlar. Gel biz de denize girelim. Çok
Onlar bomba.
Bikinilerimizi giyeyim de girelim. Bu sefer ikisi de böyle kalp gözden bakmış.
Prenses.
Oo.
Yürü git.
Ay. Bence ben...
Ah, tamam ama ayda bir bana temizlik yaptırmayacaksın.
Güzel mi hayatım? Evet. Hadi gel yatalım.
Kumlara yatıracak bu.
Ben sen böyle yat, ben böyle yatarım. Yok, ikimiz de kuma yatalım. Bence de.
Şunları çekelim. Oh.
Oh gel keyfim gel.
Bu sefer hepimiz arkadaş olunca daha rahat oldu.
Evet. Oh.
Sana güneş kremi süreyim mi?
Sür. Ben de sana hayatım sür. Ben süreyim, süreyim. Ben sana süreyim dur. Sağ ol hayatım.
Gelin hamama gidelim. Üstümüzü tamamen çıkart.
Evet.
Evet çünkü ma- şey üst bikinini çıkarttın mı canım?
Evet. Evet çıkarttım.
Yatacağım ben birazcık.
Ben de. Ben de. Ben de. Düşünsene bir.
Of ya çok rahat böyle saunaya.
<gasps> Savanaya gidelim mi?
Hadi arkadaşlar saunaya gidelim. Sauna, evet burası sıcak olmaya başladı. Saunaya gidelim. O sauna daha rahatmış çocuklar. Hmm, ben de şu.
Hep burada kalalım.
Sonsuza dek.
Hayır ya, öyle demedim ben.
Tamam. Sonsuza dek olabilir aslında. Mutluyuz çünkü.
Olabilir. Hayatım sana kolye aldım. Oo cidden mi?
Hadi gelin okulumuza gidelim çocuklar.
Hadi gidelim. Bunlara baş çıkıyor mu?